Arkadaşlar bugün, evet arkadaşlar bugün, yani bugün dediğim yaklaşık ilk bir yıl oldu. Bir yıldan beri video yapmıyorum arkadaşlar. Artık video yapmaya başlayacağım. Yani istediğiniz oyunun videolarını çekeceğim. Oyun videosu çekerim büyük ihtimal. İstediğiniz herhangi bir oyun videosu varsa bu yorumları yazın. O oyunu oynayalım. Yani artık video çekmeye başlayacağım. Normalde hiç aslında her zaman çekiyordum. Sadece YouTube'a atmıyordum. Beni artık kimse durduramaz ki. Ben büyükleysem, Edgar'sam bir de. Arkadaşlar normalde ben takım alıyorum. Hatta ama yardım etmesine izin vermiyorum. Arkadaşlar takım olduğum herkes bana düşman. Yani adamı öldürüyorum, direkt beni öldürmeye çalışıyorlar. O yüzden takım olmuyorum. Ama beni öldürmeye çalıştıklarında ve sona kaldığımızda direkt adamlara salıyorum bizim. Yani benim ismim Leon Crow Mortis. At kanka onu. Hop bay bay. Sen nereye geliyorsun? Git sen de. Shelly'cim ne yapıyorsun? Evet. Arkadaşlar video <laughs> bak bak takım olmuştuk işte. Beni böyle vurdu. Normalde salardım takım olsaydık ve beni vurmasaydı. Ama bu sıkmama öyle izin vermedi. Bunun aksesuarı neymiş? Cordelius bende var da. Abi, bende diğer aksesuarı varmış. Bunu alacağım. Gel lan, buradasın. Değilsin. Aa, burada. Bu beni alabilir ha. Alamaz aslında. Ultim de alıyor ve alan dışı. Verelim mi lan maçı? Şu an hiç vurmayacağım bile. Beni öldürmeye çalışmazsa öldüreceğim, öleceğim. Zaten rank kasıyorum ama yine yani biz yine ölelim. Adam kazansın, sevinsin biraz. Hayvan gibi yükümüz var. Bir de arkadaşlar artık neydi ismi? He, video çekmeye başlıyorum. Kaç yıldır çekmiyorum bilmiyorum ama dün canlı yayın açtık ama çocuklara özelmiş. Nasıl oldu ben de anlamadım. Oha, full Edgar. Maşallah.
Yani Cihangir, ne yapıyorsun?
Ne?
Arkadaşlar, bir de eskiden yani yine çekiyordum da gel lan. Heh. Yani artık sık çekeceğim. Yani tek bir sefer falan çekmeyeceğim. Derslerime de çalışacağım yani. Onun için çok zor olacak. Gel lan. Oha, bunlar takım. Abi ikisini alır mıyım lan? Alamam. Ne güzel takım olacaktık. Ben de olacaktım. Gelsin Edgar. Ne? Oha. Neyse, başka karakter. Aa, Edgar'ı dur gümüş yapayım bari videoda. Videonun uzun olmasını da istemiyorum. Ama artık sık video yapmaya başlayacağım. Uzun olmayacak ama sık atacağım. Bu arada istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazın ya da yani en yorumlarda en çok kalp alanı atacağım. Zaten çok kalp izleyen olmaz. Yine ne bileyim. İsterseniz atarım. İsterseniz yine bırakırım. Yani siz isteyin yeter. Bir de videoya like atıp abone olmayı unutmasanız bile, yine atmasanız da olur. Zaten o sizin elinizdeki olan bir şey. Atmasanız da olur ama yani ben zaten sadece eğlencesine çekiyorum. Kendim eğlenmek için. Bir de boşuna durmayayım. Sürekli oynuyorum zaten. Biraz da birilerini oynayayım. O yüzden. Yoksa ne bileyim. Normalde video çekmek aklımdan bile geçmezdi. Ne yapıyorum Mortis? 9 yükle 8 yüklü Edgar'a saldırıyor. Ne yap? Aa, bu Crow gümüştü bak, belki bir şey vardır. Ben şu Edgar'ı alayım. Crow'u daha sonra alacağım. Alanın sonuna kaldığımızda. Çünkü bu beni alır. Yani 9 yüklü olduğuma bakmayın. Benim ultim olmazsa ben bunu alamam. Alırım ki. Yanıma yaklaşmayacaksın. Gümüşsün oğlum, hala mı öğrenemedin? Ben Edgar'ım. Edgar'a o kadar yakından yaklaşılmaz. Aklını sev. Onun <gasps> ödüm koptu. Ben şuralara bakıyordum. Şuradaki. Yani diğer tarafa bakıyordum. Sık video yapmaya başlayacağım dediğim gibi. Bir şey bilemiyorum. Yani artık elimden geldiği kadar çok video yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar, Mobile Legends videosu çekebilirim. Ama söyleyeyim, ben kötü de olabilirim, iyi de olabilirim. Tam bilmiyorum ama yani iyi oynuyorum. Ama yine bilmiyorum siz nasıl dersiniz. Abi gitsen Edgar, git git. Cellatın mı olalım? İlla. Ah. Hani Gitsene B. B gelsene buraya pabucu. Crow gelecek. <laughs> Bir B geliyor bir Crow. Ben burada şunu açayım da. Aniyen Crow'a saldıracağım. Crow çünkü sorun yaratabilir. Yaratıyor da. Lan Buzz nereden çıktı? Ana. Buzz nereden çıktı? Arkadaşlar yani tek Brawl Stars oynayacağım zannetmeyin. Roblox. Ama düşük gigabyte'ı düşük olan, megabyte'ı düşük olan, yani megabyte'ım da değil de gigabyte'dan düşük olsun oynarım. Yani çünkü hani telefonda çok kasıyor. En son video atmamdan da çok ses değişikliği var, anlamışsınızdır. Uzun zaman oluyor. Selamun aleyküm. <gasps> Ödüm koptu. Bir an ben öldüm zannettim vallahi. Gittim zannettim. Umudu kendimden kesmiştim ki. O Tara beni alır ya. Arkadaşlar bu arada 56 mı 57 mi ne karakterim var. Tara hariç hepsi 10 rütbe. Ana orada adam varmış. Dalarım keşke. O şeyle gelişmese çok iyi olur. Emz miydi o? Aynen. Alır beni. Cana bak. Emz benden kaçıyor. Ay. Emz diyorum. Shelly. Aldı beni. Aa! Hayret. Arkadaşlar bu arada bot adamlar geliyor zannetmeyin. Adamları gördünüz. Direkt bana gelirse ultimi atacağım. Yes sir. Bakın göstereyim hesabı. Yani bu karakterler var. Çok şey yok. Tara hariç hepsi de yani bu kadar. Tara'yı da kasacağım yani. 6 yapayım bütün karakterlerimi. Tara'yı şimdi oynayayım diysem dur ben şunu ilk hemen bir şunu ne kadar kalmış? 204, hadi hemen yapalım. Ustalık modu var ya arkadaşlar. O yüzden Edgar'ı şu an kasacağım. Gümüş 2, gümüş 1 yapmam gerek. Bugün de pazar gelmiş değilse. Cumartesi mi pazar mı? Pazar ana ben Kur'an'a da çalışacağım. Yani her şeye çalışmam gerekiyor bugün. Ama yani biraz derse çalışacağım bursluda. Ondan sonra Kur'an'a çalışıyorum.
Arkadaşlar bu arada her şeyin de bir zamanı vardır. Ben mesela yani ne bileyim, her şeyi direkt bir anda yapacaksın diye bir şey yok. Bekliyorsun mesela yarım saat çalıştın mı biraz dinlen, ondan sonra yapmaya başla. Gel Edgar'cığım. Çat. Öyle bir daldım ki Edgar'a. Feleğe gitti. Alacağım. Hadi dol. O aksesuarda niye basmadın derseniz yani boşuna basacağım. Çıktığı gibi atlıyor. Bak bırak. Selam. Aleyküm. Mesela. O adam öyle bir kase attı ki. Oha. Hop. Ne kadar kaldı? Son 30-40. Arkadaşlar dediğim gibi artık video yapmaya başlayacağım. Yani nasıl desem, istediğiniz oyun videosunu yazın. Yani like atmanıza gerek yok. Zaten isteğinize bağlı. Siz yine yani ne diyecek? Ne demiştim la daha demin? He. Siz yorumlara yazın. O oyunun videosunu çekeyim. Ama kötü olabilir mi yani? Yani biraz anlayışlı olun. Kötü olursan... Ay abi ikimiz de öldük. Sen ne anladın? Ne anladın? Kaça kaç yani 531'im. Abi 24 hala. Arkadaş Edgar Pro'su zannetmeyin. O kadar iyi oynamıyorum. Şaka ya. Edgar Pro'suyum. Edgar. Gel. Kostümümden belli zaten pro olduğum. Yani size mesela siz de iyi bir oyuncuysanız baksana adam benden kaçıyor. Canım da daha fazla. Gel. Yani o şu an aksesuar açık değil. Ya da yıldız gücü. Benim 3 şey de açık. 4 tane var. 3'ü açık. Yani garanti aldım. Kanka özür. Ah be, tam da şeyi gelmiş atıyordu. Şu an bana sövmüyorsa benim de adım Mehmet değil. Gel lan. Bak aldı. Adam kaç yük? 8. Bak atlayacak. Atlamazsa da ben atlarım. Bak şimdi. Ya ay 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 ay. Kaçız? 24 ayla niye artmıyor bu? Galiba ilk 4'e 5'e falan girmem gerek. Hadi hızlı seri.
Arkadaşlar bu arada ne istediğinizi yorumlara yazın, hangi oyun. Çünkü artık video atmak ben istiyorum da gümüş 1, gümüş 2, aha gümüş 2 Edgar beni aldı. Umut gitti bende. Umut diye bir şey kalmadı. Umudumun içine ettiler. Ama yüküm iyi fazla olursa alırım. Umut da kalmaz.
Ağzım bitti.
Tamam Cihan, al abi. Koydum oraya. Şu direkt Edgar'ı alayım, gelişmesin.
Mehmet, biraz sessiz olur musun ya?
Tamam. Arkadaşlar ben kasamıyorum bunu. Daha sonra kasarım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Like atıp abone olun.